Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ilk yarı 0.5 üst taktiğimi göstereceğim. Başlıkta da gördüğünüz gibi 25 tane maçtan 20 tanesi geldi arkadaşlar. Ben bu son 4 günü baz aldım. Son 4 günde benim göstereceğim oranlarda 25 tane karşılaşma olmuş. 25 karşılaşmadan 20 tanesi gelmiş arkadaşlar. Şimdi sizlere oranları göstereceğim. Ben son 4 günü baz aldığım için maçların birçoğunu göstermeye çalışacağım. Ve dünden başlayacağım. Yani 10 Ağustos'tan başlayacağım sizlere göstermeye. Daha sonra bugünün maçlarından da 3 tane bulabildim dediğim oranlarda. O 3 maçı da en son göstereceğim. Şimdi dilerseniz dünün 10 Ağustos'un maçlarından göstermeye başlayalım. İlk olarak not aldım ben. Sirius maçıyla göstereceğim. Arkadaşlar bu dediğim oranlar birinci yarı 1.5 alt 1.35 ve birinci yarı 1.5 üst 2.15 olan maçlar ve birinci yarı 1.5 altı 1.35 ve birinci yarı 1.5 üstü 2.20 olan maçlar. Yani sol taraf değişmeyecek, 1.35 sabit, sağ taraf 2.15 ve 2.20 olacak. Bu maçları buluyorsunuz arkadaşlar ve ilk yarı 0.5 üst kolaylıkla geliyor. %95 oranında diyebilirim. O tutmayan sürpriz olan maçları da sizlere göstermeye çalışacağım. Neden olduğunu anlatmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi ilk yarı 3 tane gol olmuş bu maçta. Bir diğer maçımız Sydney yazmışım. Yanlış görmüyorsam evet. Sydney maçında birinci yarı 1.5 alt 1.35, birinci yarı 1.5 üst 2.15 ve ilk yarı 2 tane gol olmuş arkadaşlar. Dediğim gibi sol taraf değişmeyecek 1.35, sağ taraf 2.15 ve 2.20 olacak. İlk yarı 2 gol olmuş arkadaşlar. Bir diğer maçımız Şenova maçı olması lazım. Bakalım arkadaşlar. Hemen. Yok, diğeriymiş. Bakalım. 1.35 ve 2.20 gördüğünüz gibi yine birinci yarı 1.5 alt 1.35, birinci yarı 1.5 üst 2.20. Diğer maçta 2.15'ti. 2.15 ve 2.20 olacak demiştim. Görüyorsunuz. İlk yarı 2 tane gol olmuş. Ondan sonra Tromsø maçında olmuş. İlk yarı 2 tane gol olmuş gördüğünüz gibi. 1.35'e 2.15. 2.15 ve 2.20 demiştim.
Ve bugünün toplam 5 tane olmuş. Son maçı 10 Ağustos'un Strommen maçı bir gol olmuş. Birinci yarı 1.5 alt 1.35, birinci yarı 1.5 üst 2.20. Oranlar budur arkadaşlar. 10 Ağustos'ta 5 tane olmuş. 5'e de gelmiş. Ondan sonra 9'undan göstereyim. Videoyu uzun tutmamak için hızlı hızlı göstermeye çalışacağım. 9'unda Gent maçında olmuş. Şöyle iki tane gol olmuş gördüğünüz gibi ilk yarı. Oranlar birinci yarı 1.5 alt 1.35 ve birinci yarı 1.5 üst 2.15. 2 gol olmuş. Ve olmayan bir tane var. Mesela Anderlecht maçında olmamış. Dediğim oranlar var. Birinci yarı 1.5 alt 1.35, birinci yarı 1.5 üst 2.20. Oranlar dediğim oranlar ve maç gelmemiş. Bu maç sürpriz olmuş. Çünkü birinci yarı gol olmamış zaten görüyorsunuz. İkinci yarı 4 tane gol olmuş. Ama ilk yarı olmamış. Ve geneline baktığınız zaman bol gollü karşılaşmaları var. Hani bu olması lazımdı açıkçası. Bu gibi maçlar olabiliyor. Ondan sonra Waasland maçı var. 1.35, 2.15 birinci yarı 1.5 alt 1.35, 1.5 üst 2.15. Bir gol olmuş ilk yarı. Ondan sonra Häcken maçı yazmışım. Häcken Kalmar maçı. İlk yarı bir gol olmuş. Görüyorsunuz 1.35 2.20 oran var. Ondan sonra Hammarby maçı var. Bu maçta da yine birinci yarı 1.5 alt 1.35, 1.5 üst 2.20, 2 gol olmuş. Evet, atladığım olabilir. 8'ine bakalım. Son 4 gün demiştim. Not almaya çalıştım ama bakalım hangi maçtı? Olmayan varmış bir tane. Standard Liège maçında olmamış. Standard Liège'de de 1.35'e 2.15 gördüğünüz gibi. Ama maç sonu zaten ilk yarıda gol olmamış. Maç sonu da bir gol olmuş. Hani geçmiş maçlarını falan baksanız da zaten genelde ilk yarıları 0 bitiyormuş. Gördüğünüz gibi. Yani biraz da dikkat etmek lazım oynarken. Ondan sonra Ruzomberok yazmışım galiba. Aynen, Slovakya Ligi'nden. Bu maçta da yine 1.35 2.15 oranları görüyorsunuz. 2 tane gol olmuş. Ondan sonra hemen hızlı hızlı Belarus Ligi'nde olmuş. 2 tane gol. Ve oranlar 1.35'e 2.20 görüyorsunuz. Ondan sonra Katar Ligi'nde olmuş. Bir tane gol. Dediğim oranlar 1.35 2.15. Bu maçta da varmış dediğim oranlar. Ondan sonra El Paso maçında varmış dediğim oranlar. 1.35'e 2.15 oranları görüyorsunuz. 2 gol olmuş. Ondan sonra Pesci maçında olmuş. Macaristan Ligi'nde 1.35 2.20 oranı var. Böyle son olarak da Japonya 2. Liginde olmuş. Bu maçta 1.35 2.20 oranı var. 2 gol olmuş ilk yarı. 8'inde bu kadar maçta olmuş. Ve son 4 gün demiştim. Son 7'sine de bakalım. Mesela HB maçında olmamış. 1.35'e 2.15 oranı var. Ama ilk yarı gol olmamış. Bu da dediğim gibi sürpriz olmuş. Çünkü ikinci yarı 4 tane gol olmuş ama ilk yarı gol olmamış yani. İkinci yarı 4 tane oluyor ama ilk yarı olmuyor. Bu da böyle. Ondan sonra Meksika Ligi'nde olmuş. Kulüp Amerika maçında. 1.35'e 2.20 ilk yarı bir gol olmuş. Gelmiş. Sonra bu maçta da vardı sanırsam. 1.35'e 2.15 ve ilk yarı 3 gol olmuş. Bütün goller ilk yarı olmuş. Ondan sonra hangi maç? Şu maçta da olmamış. Mesela Sudova maçında dediğim oranlar varmış. 1.35'e 2.15 oran var. Ama ilk yarı olmamış. İkinci yarı 3 tane gol olmuş yani. Olmaması garip. Ve de bol gollü geçiyormuş son karşılaşmaları. Ondan sonra hangi maçta vardı? Sanırsam son olması lazım. Son olarak Katar. Katar Ligi'nden 1.35'e 2.15 oran var. İlk yarı bir gol olmuş. Evet, hepsini göstermeye çalıştım. Atladığım oldu büyük ihtimalle.
Evet arkadaşlar, son 4 gün böyle zaten yeterli olmuştur atladığım olsa bile. Son 4 günde görüyorsunuz ne kadar maçta olmuş. Oluyor yani. Ve bugünün maçlarından 3 tane buldum demiştim. Onları hemen sizlere göstereyim. Ben hangi maçı seçmişim? Leon maçı yazmışım. Meksika Ligi'nde dediğim oranlar var. Oran değişmiş mesela. 1.35'e 2.25, 1.30'a 2.25 olmuş. Bu baktığımda sanırsam 1.35'e 2.20 falandı. Ama biz son oranı alıyoruz. İlk oranı değil. Oran değiştiği için buna bakmayacağım. Bir de diğer maç Portland maçıydı galiba. Portland maçı da evet. Birinci yarı 1.5 alt 1.35, birinci yarı 1.5 üst 2.20. Bakın bugünün maçında bu oranlar var mesela. Bu maçta ilk yarı 0.5 üstü oynayabilirsiniz. Ve bir tane daha vardı. Şu an oynanıyor galiba. Lillestrøm maçı vardı. Geçtim galiba. Ha, maç bitmiş. Şöyle ilk yarı 2 tane gol olmuş. 1.35'e 2.15 oranı var. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, böyleydi. Umarım yardımcı olmuşumdur sizlere. Şöyle. Bugün de 3 tane olmuş. Bu hafta içi olduğu için böyle az oluyor. Ve ben son 4 güne baktığım için Cuma, cumartesi, pazar, pazartesiydi. Hafta sonu olduğu için maçlar daha çoktu. Siz de seçip dediğim oranları bulursanız büyük ihtimalle tutturacaksınız. Evet, videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir sizlere. Beni dinlediğiniz için şimdiden teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.